Çuvalla bırakılmış. Bakalım. Dur kızım dur. Kız mısın erkek misin dur. Anlayacağız şimdi. Tamam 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 tamam. Bir dakika açıyorum. Rabbim de onu böyle bağlasın da ömür boyu kalsın içinde. Her kimse onu da böyle koysun içinde ömür boyu kalsın. Hayatta böyle bağlasın hayatını, böyle kalsın o da. Ah, kulaklarını kesmişler. Ah, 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 köyden. Köyden. Bebeğim, senin kulaklarını mı kestiler? Ha? Kulaklarını mı kesmişler? Rabbim de onların kulaklarını kessin. Gel bakalım.